Evet, Her Gezi dostları, İstanbul Şişli'deyiz. Tarihi Bomonti Bira Fabrikası'nın önündeyiz. Burası önce burası kültür merkezine çevrildi. Size bu kültür merkezini tanıtmak istiyorum. Evet, şimdi içeriye girelim. Buradan giriyorsunuz içeriye. Evet, tam bir kültür merkezi olmuş. Ee, sol tarafta bakın bir galerisi var. Önce size alanı bir gezdireyim. Ee, burası ofislerin bulunduğu e, binanın ana girişindeki sol tarafta ofisler var. Yukarıda bakın tarihi e, bacası var. Ve kültür merkezinin şu anda birçok böyle etkinliğe ev sahipliği yapıyor. Bugün de İsviçre günleri buranın e, misafiri. Hemen alanı hızlıca gezelim. E, bu alanda e, birçok da normal zamanlarda gelip kafelerde, içeride üç dört tane kafe var. Bakın bu kafe restoran Kiva. Bomonti'nin e, bu kompleksin içinde. İsviçre günlerinden e, şu anda e, bulunduğumuz, çekim yaptığımız zaman İsviçre günleri yapılıyordu. Ona denk geldi. Bu tür etkinlikler var. Biz alanımızı gezmeye devam edelim. E, gerçekten e, aslına sadık olarak yapılmış olan bir restorasyon müthiş bir e, kültür merkezine çevrilmiş.
Evet, gelmek isteyen var mı siz?
Bakın Ara Güzel Güler Müzesi. Burası da bir bakalım müze nasıl bir şey içeride.
Katılmayanlar.
Evet, İsviçre'nin saat markaları, Nescafe gibi ürünlerinin de tanıtıldığı bir stand olmuş aynı şekilde. Bakın İsviçre'nin e, önemli peynir markalarından
Değişebilir. O zaman gelebilirsiniz ikinci tur. Evet.
burada tanıtımlarını yapıyorlar.
Sorular zorlaşıyor, söyleyeyim.
Monokrom kafe normal zamanlarda.
Hiçbir şey sormadım.
Evet, Babylon, meşhur Kilimanjaro, Atölye, Craft gibi burada birçok e, yeme, içme, dinlenme mekanları var.
İlk girişte bulunan e, galerimize girelim. Oradan orayı da size çekmek, göstermek istiyorum. Evet, soldan girişteki ilk galerimiz İsviçre günlerine ev sahipliği yapıyor. Buralar kokteyl ve tanıtım alanı, etkinliklerin, yani e, Bomonti Sanat Kültür Merkezi'nde bulunan alanda gördüğünüz gibi. Evet, burası da Lozan Anlaşması'yla ilgili e, kurulan İsviçre günlerindeki bir sergi. Bu alanda bakın tarihi orijinalliğini bozmadan yapılmış dekorasyonun içerisinde bu şekilde sanat galerisi de var. Ee, İsviçre günleri olması nedeniyle e, konu Lozan. Evet, yukarıda, yukarıki katlarda da toplantı salonu var. Oraya da bakalım beraber.
Of our health, because we eat one kilogram of food every day, drink two liters of water every day, and breathe twelve thousand liters of air every day.
Evet.
Therefore, the quality of the air we breathe in.
İsviçre günlerindeki bu tanıtım standları da var burada. Belimo markasının çok güzel bir kokteyl alanı, aynı zamanda açık alanda. Orta alana da bakalım. Popülist, Babylon, Kilimanjaro, Ara Güler Müzesi, Kiva ve şu anda üzerinde bulunduğumuz e, sanat galerisi ile ilgili çok güzel bir konsept olmuş burası.
Saving energy in buildings using smart control.
Evet, e, Bomontiada'nın dördüncü katındayız. Burası da, bakın burası da konferans salonu, toplantı salonu şekilde dizayn edilmiş. Burada e, verilecek olan tanıtımlar, briefler, konferanslar da kullanımlarına için, hizmet için verilmiş çok güzel bir alan tahsis edilmiş. Gerçekten hoş olmuş. İsviçre günleri e, dün başlar iken burada tanıtım hem kokteyl hem de toplantısı yapılmıştı. Şimdi bir alt kata inelim, dördüncü kattan. Burası Ara Güler Müzesi'nin ofis katı. Esas gerçek müze karşı tarafta bulunuyor. Şimdi e, oraya gidelim. Orayı da gösteriyorum.